Yapay Zeka Zirvesi Türkiye'nin yapay zeka ekosistemi için kritik zirvelerden biri. Bunun temel nedeni Türkiye'de yapay zeka konusunda özellikle sivil toplum kuruluşlarının zaman içinde olgunlaşmasını görebildik. Bu biraz yapay zeka teknolojisinin yaygınlaşması ve Türkiye'de daha fazla insana hitap edebilmekle oldu. Ama bunun başlangıcında Yapay Zeka İnisiyatifi vardı ve bunu yaparken girişim ekosistemini kendine odak aldığı ve Türkiye'nin yapay zeka konusunda üretken olmasını sağlamayı hedefleyerek yola çıktıkları için yaptıkları etkinlikler öncelikle girişimlere, daha sonra da Türkiye'de yapay zeka okur yazarlığını sağlayabilecek çıktılara dönüşür hale geldi. Bugün Yapay Zeka Zirvesi'ndeki katılımı görünce kendi adıma çok mutlu oldum. Hemen hemen şu ana kadar her Yapay Zeka Zirvesi'nde yer aldım ama bu kadar yoğun katılımı daha önce deneyimleme fırsatım olmamıştı. Bunun hem Türkiye'de yapay zeka konusunda ortaya çıkan ilginin, alakanın artmasıyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Ama aynı zamanda inisiyatiflerle üretken bir Türkiye olmak için de iyi bir fırsat yarattığına inanıyorum. E, Yapay Zeka Enstitüsü ekosistem yöneten bir enstitü ve bu anlamda biz de burada ekosistemle birlikte yer almaktan mutluyuz. Şimdi Türkiye'de yapay zeka konusunda karar vericilerin farkındalığı çok yüksek. Bunu Ulusal Yapay Zeka Stratejisi'nin iki bin yirmi bir yılında yayınlanmadan önceki hazırlığında da biliyoruz. Ve Ulusal Yapay Zeka Stratejisi bizim e, diğer ülkelerin yapay zeka stratejilerinden farklılıklar içeriyor. Bu yapay zeka stratejisi orta ve üst karar vericiye bir rehber rolünde getiriyor ve gelişen teknolojiyle beraber sürekli yaşayan bir strateji. Bu yaşadığını da aslında iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eylem planıyla da gördük. Yeni eylem planında odak üretken yapay zeka ve Türkçe büyük dil modeli haline geldi ve onun sosyal etkileri. Çünkü yapay zeka ile doğrudan etkileşimin birkaç tane etkeni var, çıktısı var. Bu üretken yapay zeka ile daha görünür hale geldi. Artık okul çağında olan çocuklar bile chatbotlarla konuşup onlardan çeşitli bilgiler alıyorlar. Etkileşimlerini bu yönde değiştiriyorlar ve bu öğrenme paradigmasında değişmesine neden olabilecek bir durum. Bu anlamda Türkiye'deki karar vericiler yapay zeka teknolojilerinin gelişimiyle beraber onun sosyal etkilerini de hem güvenilir yapay zeka, yapay zeka etiği ekseninde değerlendirip bununla ilgili önlemler almayı hedefliyorlar. Hem de sosyoekonomik etkilerini de gözeterek buradaki etkileşimin her farklı alanda sektörel karşılıklarının olması. Bu şu demek, ulusal yapay zeka stratejilerinden ortaya çıkan her stratejiyle ilgili eylem planları vardır. Bu eylem planlarından sorumlu bakanlık birimlerimiz var ve kendi sorumlu oldukları alan özelinde bu teknolojinin e, sosyal etkilerini inceliyorlar. A I for Good, yani yarar için Yapay zeka, insanlık için yapay zekayı değerlendirirsek, Yapay Zeka Enstitüsü kapsamında bir iklim değişikliği ve sürdürülebilirlik yetkinlik merkezimiz var. Burada küresel ölçekte olduğu gibi iklim değişikliğinin ve sürdürülebilirliğinin sağlanması ile ilgili projeleri yürütüyoruz. Şu an aktif olarak bu yetkinlik merkezimizde süren altı tane projede özellikle karbon ayak izinin azaltılması, iklim değişikliğinin etkilerinin gözetilmesi, iklim değişikliğinin etkilerine karşı önlemler alınması, optimizasyonların yapılması ile ilgili projeler sürüyor. E, Bu projeler ekosistemle birlikte gerçekleştiriyor. Burada ekosistem derken neyi kastediyoruz? Türkiye'deki girişimleri, ihtiyaç sahibi özel sektör kuruluşlarını ve burada çözüm geliştiren e, girişimlerle beraber çalışan üniversitelerimizi, onların her hepsinin beraber çalıştığı böyle bir çatının oluşturulmuş olması da e, bence kamusal faydanın göz önünde bulundurulduğu projeler açısından iyi bir örnek. Pazarda büyük dil modelleriyle ilgili gerçekten büyük bir rekabet var. Fakat bu rekabet top tech'ler arasında ve Türkçe dili dezavantajlı bir dil. E, bunun dezavantajlı olmasının temel nedeni aslında top tech'ler bir market ürünü oluşturdukları için bu marketin en çok ulaştığı, o dili konuşan ya da o dille üreten en fazla insana ulaşmayı hedefleyerek hareket ediyorlar. Bu anlamda bakıldığında şey bu büyük dil modelleri içinde çok kısıtlı yer alıyor. Hem ChatGPT hem Google'ın Gemini'inde kısıtlı şekilde Türkçe verisi var ve daha çok çeviriyle aktif bir şekilde bu chatbot uygulamaları ya da büyük dil modelleri çalışıyor. Fakat Türkçenin, Türkçe dilinin doğru temsil edildiği bir dil modeline ihtiyacı var. Türkçe büyük dil modelinin küresel anlamda bir rekabetten önce aslında Türkiye'nin ana ihtiyaçlarını karşılaması ve bu top tech firmalarının ortaya koyduğu tekelleşme ihtimaline karşı bir alternatif olarak milli teknoloji hamlesinin bir parçası olarak kendi büyük dil modelimize sahip olabilmemiz ve bu büyük dil modelini kimseye ihtiyaç duymadan ondan sonra ekosistemimize, girişimlere, üniversitelere açabilmemizi hedefliyor. Bununla beraber yan faydaları var. Ee, özellikle büyük dil modelleri, global büyük dil modelleri eğitildikleri verilerin içeriğiyle e, ön yargılara sahip. E, ChatGPT yapılan araştırmalara göre e, global sorulara yüzde doksan Amerikalı cevabı veriyor. E, bu anlamda şu anda özellikle okul çağındaki çocuklarımız onlarla kurdukları etkileşimde bizim kültürümüze ait olmayan ön yargılar ediniyorlar. E, bu kültürel yozlaşmaya izin vermememiz lazım. Bir yandan da aslında bu büyük dil modelleri bizim kültürümüzü ve dilimizi bir sonraki aşamaya taşıyacağımız önemli bir fırsat. Çünkü artık bunları yazılı kitaplarla, işte büyük kütüphanelerle yapmıyoruz. Dijital ortamda bunu gerçekleştiriyoruz. Ve büyük dil modelleri çok sayıda yazılı kaynağı bir arada toplayabilecek ve şu ana kadar unutulmaya yüz tutmuş, ondan sonra dilleri, lehçeleri koruyabilecek, ondan sonra bir e, teknik altyapıya sahip. O anlamda Türkçe büyük dil modelinin e, faydalarını e, ekonomik anlamda bile değerlendirdiğimizde ondan sonra e, kültürümüzü korumak ve dilimizin yaygınlığını sağlamak e, kapsamında e, önemi ortaya çıkıyor. Burada ekonomik boyutta rekabete haiz olabilecek bir kısmı var. O da Türkiye Devletler Teşkilatı ile beraber Türkiye Büyük Dil Modeli üzerinde bir çalışma yapma konusunda bir işbirliği gerçekleştiriliyor. E, açıkçası Türkiye Cumhuriyetlerle e, tek dilde e, buluşabilmek, e, ekonomik anlamda da işbirliğimizi arttırabilecek bir fırsat. O anlamda Türkçe Büyük Dil Modeli ve Türkiye Büyük Dil Modeli'nin buna da vesile olması söz konusu. Yapay zeka gibi oyun değiştirici ya da işte e, disruptif teknolojiler önce yapılır, sonra kuralları koyulur. Yani önce arabayı yaparsınız, sonra emniyet kemerini düşünürsünüz. Ondan sonra yapay zekada da hızlı bir giriş vardı bununla ilgili. Onun için dünyada da aslında e, özellikle güvenilir yapay zeka konusunda çalışan araştırmacılar bir mektupla beraber e, buradaki çalışmalarla ilgili kaygılarını ifade etmişlerdi. O biraz yanlış anlaşıldı. Yani sanki durun yapay zeka teknolojisi geliştirmeyin diyorlarmış gibi algılandı. Burada söylenen yapay zeka teknolojisinin kontrollü geliştirmemenin hesabını daha sonra ödemektense güvenilir yapay zeka ve yapay zeka etiğiyle ilgili hususları hızlı bir şekilde e, sağlanması, o teknolojinin oluşturulması için çaba gösterilmesine dikkat çekebilmek. E, şimdi küresel anlamda özellikle uluslararası işbirlikleri açısından bakıldığında farklı organizasyonlar yapay zeka etiğiyle ilgili çalışmalar yapıyor. Biz de Türkiye olarak aktif katkı veriyoruz. O E C D bunlardan biri, Global Partnership on A I, Fransa ve Kanada'nın öncülüğünde kurulmuş bir yapı, bir örneği. UNESCO, Birleşmiş Milletler, NATO, e, bunlar kendi alanlarında yapay zekanın güvenilir ve etik olmasını sağlamak için çaba gösteriyorlar. Biz de hem oradaki faaliyetlere katkıda bulunuyoruz hem de bunların en iyi e, uygulamalarını Türkiye'ye taşımaya çalışıyoruz. E, Bu anlamda bakıldığında henüz çizginin aşılıp aşılmadığını söylemek için erken. Fakat işte artık gözle görülür yaşadığımız şeyler var. Yakın zamanda e, Karakter A I'ın e, bir chatbotuyla duygusal bir ilişki kuran on dört yaşındaki bir çocuğun intiharı söz konusu oldu. E, böyle teknolojilerde her noktayı düşünebilmek mümkün olmadığı için e, ne yazık ki böyle acı durumlar buradaki süreçlerin hızlanmasını sağlar. O anlamda e, alınacak çok yol var ve sadece şu anda isimleri değişiyor. Bununla ilgili işte Kaliforniya yasası, Amerika'da işte Biden'ın Executive Order'ı, ondan sonra Avrupa Birliği tarafında A B yapay zeka yasası. Ondan sonra bunların her biri regülasyon tarafında aslında bir karşılık. Türkiye açısından bakıldığında da ulusal yapay zeka stratejileriyle beraber ortaya çıkan e, güvenilir yapay zeka olmasını sağlayacak faaliyetler var. E, bunlardan biri e, güvenilir yapay zeka damgası. E, yine Sanayi Bakanlığımızın Dijital Dönüşüm Ofisi'nin Türkiye Standartlar Enstitüsü ve TÜBİTAK'ın birlikte hazırladığı bir yapı. Yine risk değerlendirmesi, risk yönetimi, işte güvenilir yapay zeka çerçevelerini oluşturulması ile ilgili yürütülen faaliyetler var. O anlamda Türkiye'de bu farkındalığın yüksek olduğunu ve e, uluslararası e, çalışmalara verilen katkının da değerli olduğunu düşünüyorum.